Microsoft'un kurucusu Bill Gates haftalardır Türkiye'de ve bu sadece tatil yapmak veya kafa dinlemek için değil. Bill'in gözü Türkiye'nin verimli topraklarında ve haftalardır bunun için girişimlerde bulunuyor. Ayrıca emlakçıların Bill Gates'e arsaların sunumunu yaptığı ortaya çıktı. Bahsettiğim arazi ise gözle görülemeyecek kadar büyüklükte. Bill'in Türkiye planının derinlerine inmeye hazır mısınız? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. Günlerdir Bodrum'da bulunan ve lüks yatında aralarında Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un da olduğu çok sayıda davetliyle altmış altıncı doğum gününü kutlayan Bill Gates, Muğla ve Aydın sınırları içinde yatırım yapmak için üç milyon metrekarelik arazi arıyor. Geçen haftalardan beri Ege ve Akdeniz sahillerinde tatil yapan Microsoft'un kurucu ortaklarından Bill Gates, önceki gün altmış altıncı doğum gününü lüks yatında kutladı. Aralarında Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un da olduğu çok sayıda davetliyle doğum gününü kutlayan Gates'in haftalığı iki milyon dolar olan yatta parti yapması çevrecileri ayaklandırdı. Öte yandan Bill Gates'in Muğla ve Aydın sınırları içinde yatırım yapmak için yaklaşık üç milyon metrekarelik arazi aradığı ve Türkiye'den bazı iş insanları ve şirketlerle bu konuda temasa geçtiği, bu nedenle yaklaşık bir hafta daha tatilini Bodrum ve Türkiye kıyılarında sürdüreceği iddia edilmişti. Fethiye'de kiraladığı Lana isimli tekneyle yaklaşık elli misafirini ağırlayan Gates, her bir misafiri için helikopter ayarladı. İngiliz Daily Mail gazetesi yemekte yerel deniz ürünleri, sushi, pizza ve şampanya ikram edildiğini de yazdı. Bill Gates ve Melinda French Gates, yirmi yedi yıllık evliliklerini bitirme kararı aldıklarını üç Mayıs tarihinde açıkladı. Bu açıklamanın ardından Amerikan basınında çiftle ilgili neredeyse her gün bir bomba haber yayınlandı. Önce Bill Gates'in çocuk tacizi ve fuhuş ağı kurmakla suçlanıp hüküm giyen Jeffrey Epstein'la bir dönem kurmuş olduğu yakın ilişkiler yeniden gün yüzüne çıktı. Ardından Melinda French Gates'in boşanma kararını Epstein haberlerinin ilk kez ortaya çıktığı iki bin on dokuz yılında aldığı duyuldu. Bunun ardından Bill Gates'in geçmişte Microsoft'ta çalışan bazı kadınlara rahatsızlık verici tekliflerde bulunduğu öğrenildi. Gates'in ayrıca iki bin yılında şirkette çalışan bir kadınla ilişki yaşadığı ortaya çıktı. Hatta Microsoft yönetiminden bu olayın soruşturulması nedeniyle ayrıldığı öne sürüldü. Son olarak Gates'in evliliği sırasında Epstein'le olan görüşmelerinde sık sık eşinden şikayet ettiği ve Epstein'den bu konuda tavsiyeler aldığı iddia edildi. Hürriyet'in haberine göre bütün bunlar Bill Gates'in son yıllarda öne çıkan yüce gönüllü teknoloji zengini imajının sorgulanmasına yol açtı.
Bununla birlikte Gates'i doksanlardan bu yana takip edenler bu sevimli profilin tam zıttı olarak görüldüğü zamanları da hatırlıyor. iki binlerin başından itibaren kendisini yeniden yaratan Gates, bu tarihten önce kamuoyunda açgözlü ve kopyacı bir tekelci olarak tanınıyordu. bin dokuz yüz elli beşte Seattle'da doğan Gates, çok az kişinin kabul edildiği bir özel okul olan Lakeside School'da okudu. Burada tanışıp arkadaş olduğu Paul Allen'la birlikte bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Microsoft'u kurdu ve bu nedenle Harvard'daki eğitimini yarıda bıraktı. Gates, Microsoft'un hızla büyümesi sayesinde bin dokuz yüz seksen yedi yılında dünyanın en genç milyarderi sıfatını elde etti. Microsoft'un astronomik başarısı ve Gates'in hızla büyüyen serveti önemli tartışmalara yol açtı. Örneğin N P R'ın iki bin sekiz yılında yayımladığı hayat hikayesinde doksanların sonunda teknoloji sektöründeki pek çok kişinin Gates'i kurumsal kötülüğün vücuda gelmiş hali olarak gördüğü belirtiliyordu. Haber sitesi Quartz'a göre o yıllarda özellikle Macintosh meraklıları tarafından Gates ve Microsoft özgür ruhlu ve idealist Apple'ın antitezi olarak görülüyordu. Time dergisi bin dokuz yüz doksan yedide yayımlanan bir haberde Mac'ciler Gates'i inek Darth Vader, Macintosh'un kullanıcı dostu işaret et ve tıkla iletişim sistemi fikrini çalıp Microsoft Windows'ta kullanan milyarder kötü adam olarak nitelendiriyordu. Ancak Microsoft'un gittikçe güçlenmesi sadece Steve Jobs hayranlarını kaygılandırmıyordu. Örneğin Microsoft'un ezip geçtiği ve piyasadan sildiği Netscape'in mühendislerinden John Mittelhauser, Amerikan Adalet Bakanlığı'nın bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Microsoft'a açtığı davayla ilgili olarak The Ringer'a şunları anlatıyordu. Microsoft Word yıllarca üzerine çalışılmış WordPerfect'i öldürdü. Lotus'un sonuna da Microsoft Excel getirdi. Başarılı bir yazılım geliştiren şirketlerin önünde iki seçenek vardı. Ya Microsoft ürününüzü kopyalayıp geliştiriyor ve bundan para kazanıyordu ya da doğrudan şirketinizi satın alıyordu. Bu konu Simpsonların bin dokuz yüz doksan sekiz sezonundaki bir bölümünde de gündeme geldi. Dizide Gates önce Homer'ın kurduğu bir internet şirketini satın almak için teklif götürüyor, ardından da kaba kuvvet kullanarak şirkete el koyuyor ve önüme gelene çek yazarak zengin olmadım ben diyordu. Microsoft'un tekelleştiğiyle ilgili kaygılar bin dokuz yüz doksan sekizde Amerikan Kongresi'nin de gündemine geldi. Gates, kongredeki duruşmalarda ifade verirken çok kendini beğenmiş ve burnu büyük bulundu. Kaygılı gibi ifadelerin tanımıyla ilgili tartışmalara girmesi de olumsuz imajına katkıda bulundu. Yargıç iki bin yılında Microsoft'un ikiye bölünmesine karar verdi. Ancak bu karar temyizden dönerken Google gibi devlerin güç kazanmasıyla Microsoft'a tekel konumunu yitirdi. Tekel davalarında uzman bir hukukçu olan Doug Melamed, Gates'in duruşmadaki halini doğruyu söyler gibi görünmüyordu, hesapçı bir insan gibi görünüyordu ve bence bu hem Microsoft'un kamuoyundaki imajına zarar verdi hem de yargıcın kararını etkiledi sözleriyle yorumlamıştı.
Gates de daha sonra New Yorker'a yaptığı açıklamada piyasa düzenleyicileriyle alay ettiği için pişman olduğunu söyledi. Gates'le birlikte çalışanlar da pek sevimli bir yönetici portresi çizmiyordu. Microsoft üzerine bir kitap kaleme alan New Yorker yazarı Ken Auletta, iki bin birde P B S NewsHour'a verdiği röportajda Gates'in çok zeki bir iş adamı olduğunu belirtiyor ancak şöyle devam ediyordu. Birçok açıdan tam bir çocuk, asosyal bir insan. Canı sıkkın olduğu zamanlarda çocuk gibi davranıyordu ve davranıyor. Öfke nöbetleri geçiriyor. Gates'le birlikte çalışmış olanlar da çabuk parlayan bir zorba olduğunu söylüyordu. Anlatılanlara göre Gates toplantılarda insanlara küfrediyor, çalışanlara gecenin bir yarısı bu hayatımda gördüğüm en aptalca yazılmış kod gibi cümleler içeren azarlayıcı e-postalar gönderiyordu. Hatta hafta sonları şirketin otoparkında zaman geçiriyor ve kimin işe gelip kimin gelmediğini takip ediyordu. Bunu B B C Radio dört'e verdiği bir röportajda kendi ağzıyla itiraf etmiş ve herkesin plakasını ezbere biliyordum. Böylece otoparka gidip binada kimlerin olduğunu, kimin kaçta gelip kaçta gittiğini kontrol ediyordum demişti. Microsoft'un diğer kurucu ortağı olan Paul Allen da Gates'ten yana dertliydi. iki bin on bir yılında anılarını The Idea Man isimli kitapta anlatan Allen, Hodgkin lenfoma tedavisi gördüğü sırada Gates'in şirketin o dönemki işletme müdürü olan Steve Ballmer'la bir konuşmasına kulak misafiri olmuştu. Gates, Allen'ın üretkenliğinin azalmasından şikayet ediyor ve şirketteki hisselerinin azaltılmasını savunuyordu. Allen kitapta, şirketin kurulmasına yardım ettim ve hastalığım nedeniyle sınırlı kapasiteyle de olsa yönetim kurulunun aktif bir üyesiydim. Ortağım ve iş arkadaşımsa beni dolandırmak için arkamdan planlar kuruyordu ifadelerini kullandı. yirmi birinci yüzyıla gelindiğinde Gates bambaşka bir insan oldu. iki binde Microsoft C E O'luğunu bıraktı ve kendini hayır işlerine adadı. iki bin beşte küresel halk sağlığı ve ekonomik kalkınma için attığı adımlarla Time dergisine kapak oldu ve yılın kişisi seçildi. Auletta iki bin on dörtte New York Times'a Gates'in bağışlarının büyüklüğüne bakılırsa tek amacının imajını düzeltmek olduğunu ancak insani girişimlerinin Microsoft'un Gates'i insanlaştırma projesinin bir parçası haline geldiğini söyledi. Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın faaliyetleri zaman zaman eleştirilse de medyada yer alan olumlu haberlerle bu eleştirilerin üzeri örtüldü. Gates ayrıca yüz otuz milyon dolarlık servetinden çocuklarına sadece onar milyon dolar bırakacağını, paranın kalanını hayır kuruluşlarına bağışlayacağını duyurdu. Hatta Warren Buffett'la birlikte hayata geçirdikleri The Giving Pledge isimli organizasyona varlığının yarısını bağışlama sözü verdi ve diğer zenginlere de aynı şeyi yapmaları için çağrıda bulundu. Bütün bunlar sayesinde Gates, son yirmi yılda kamuoyunun gözleri önünde çoğunluğun oldukça sempatik bulduğu bir insan haline geldi. Tesla'nın kurucusu Elon Musk ya da Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey gibi teknoloji devlerinin aksine Gates daha çok erişilebilir, halkın içinden bir zengin gibiydi. Son olarak iklim kriziyle mücadele için attığı adımlar ve koronavirüs pandemisinin ilk dönemlerinde aşı çalışmaları için verdiği hibelerle bu imajını iyice perçinledi. Ta ki boşanma haberlerinin ardından ortaya dökülen haberlere kadar. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.